Ankara'da tarım ilaçlarından zehirlenen Avrupa'nın en büyük yırtıcı kuşu Kara Akbaba tekrar sağlığına kavuştu. 2 aylık tedavisi tamamlanan yırtıcı kuş ait olduğu yere gönderildi.
Avrupa'nın en büyük yırtıcı kuşu Kara Akbaba 2 ay sonra sağlığına kavuştu, tekrar ait olduğu yere doğru kanat çırptı.
Kara Akbaba aslında nesli tehlikede olan bir kuş türü ve Türkiye'de özellikle Eskişehir ve Kızılcahamam onların yoğun olarak yaşadığı muhitler.
1 metreyi aşan boyu, 3 metrelik kanat açıklığıyla nesli tehlike altında olan Kara Akbaba tarım ilaçlarından zehirlendi. Beypazarı'nda bitkin halde bulunan yırtıcı kuş Ankara Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi'nde tedavi altına alındı.
Doğaya salımını yaptığımız Kara Akbaba da zirai mücadele ilaçlarıyla zehirlendi. Dolayısıyla bize geldiğinde son derece güçsüz, bitkin, halsiz bir şekilde 2 aylık bir tedavi sürecini bizde geçirdi.
2 aylık tedavinin ardından sağlığına tekrar kavuşan Akbaba, Kızılcahamam'da doğaya salındı.
Doğada leş ve ölü hayvanla beslenen bir kuş türü Kara Akbaba. Esasında bu toplumsal anlamda da hastalıkların önlenmesi açısından çok önemli.
Kara Akbaba hem doğaya hem insanlığa özgürce katkı yapmaya devam edecek. Doğada yaralı yırtıcı bir hayvanla karşılaşıldığında atılacak adımsa 112'yi aramak.
Yardıma muhtaç bir yaban hayvanı gördüklerinde Türkiye'nin her yerinde Alo 112 ilk yardım hattı yaban hayvanları için de hizmet veriyor.